Merhaba arkadaşlar, bölme konusunu iki videoda tamamlamıştık. Şimdi bölünebilme kurallarından bahsedeceğiz. Buyurun başlayalım. Bölünebilme kuralları. Şimdi burada arkadaşlar iki ile bölünme, sonra üç ile, sonra dört ile şeklinde gitmedim ben. Ben gruplayarak anlatma taraftarıyım. Şimdi iki, dört ve sekiz ile bölünmeyi konuşacağız. Hemen az sonra şeyi anlayacaksınız. Yani nedenini anlayacaksınız neden grupladığımı. A, B, C, D diye bir sayı alalım. beş basamaklı bir sayı alalım. Bunun üzerine konuşalım. iki ile bölümden kalan arkadaşlar son rakamın iki ile bölümden kalanla aynıdır. Yani kafandan bir sayı söyle. Onun son rakamına bakarak o söylediğin istersen hiç hani nefes almadan artık milyon basamaklı sayı söyle. Ne söylersen söyle. Son basamağına bakarım ben. iki ile bölünüyor mu bölünmüyor mu onu anlamak için. Sonra eğer son rakam tekse yani üç beş gibi bir sayıysa iki ile tam bölünmez, bir kalır. Eğer son rakam çiftse tabii ikiye kalansız bölünür. Yani ikiye tam bölünür derim. dört ile bölümden kalan için arkadaşlar son iki rakama bakıyorum. Yani şurada A, B, C, D, E sayısında son rakama bakmıştım. Bunda A, B, C, D, E sayısında D E'ye bakacağım. Yine milyon basamaklı söyleyebilirsin. Özgürsün ama benim için önemli olan son iki rakamı duymaktır. Son iki rakam ne geldi? yedi sekiz yani yetmiş sekiz demiş oldum. Bak yetmiş sekiz son iki basamaklı sayıyı bakıyorum yani. yetmiş sekize dörde böldüm. Kaç kalıyor? iki kalıyor. O zaman senin o söylediğin o büyük sayının da dört ile bölümden kalan ikidir derim. sekiz ile bölümden kalan için arkadaşlar yine sayı A, B, C, D, E sayısıydı. Bu sefer de son üç basamağa bakıyorum. Durumu anladınız. Mesela yüz yirmi sekiz geldi son üç basamak. yüz yirmi sekiz sekizin tam katı olduğu için sayı sekize tam bölünür dedim. Ne bileyim sıfır sıfır yedi geldi mesela. O zaman sıfır sıfır yedinin sekiz bölümden kalan yedidir. O sayı sekize tam bölünmez, yedi kalır derim. Peki yanda bir şey var. Bir, böyle bir dikkat çekici bir şey var. Fark ettiniz mi? Siz bir şey fark ettiniz mi? Ben niye grupladım bunu? Onu fark ettiniz mi? Ya da iki, dört, sekizin en azından görsel olarak şunu fark ettiniz hemen. iki son basamak, dört son iki basamak, sekiz son üç basamak, iki üzeri bir. dört demek iki üzeri iki, sekiz demek iki üzeri üçtü. Bakın kuvveti kadar basamağa bakıyorsunuz. on altı bölme demek ki değil mi? Yok yani öyle bir bölünebilme kurallarında biz on altıya yer vermiyoruz. otuz ikiye yer vermiyoruz. Ama on altı ile bölünebilme kuralı nedir? O zaman o da son dört basamağının on altı bölümünden kalan neyse sayının da on altı ile bölümünden kalan odur diyebiliriz elbette. Fark edeceğimiz şey buydu. Neden iki, dört, sekizi arka arkaya anlattığımı, yani aynı anda anlattığımı da anlamışsınızdır. Şimdi yine gruplayarak devam ediyorum. Bak bu sefer de üç ve dokuz ile bölünme.
Niye beraber? Çünkü kuralları aynı arkadaşlar. üç ve dokuzun kuralları aynı. Bunların her birinin, şimdi burada detaya girmek istemiyorum. Yani izleyecek öğrenci, çalışacak öğrencinin biraz daha böyle detay gördüğü zaman sıkıldığını biliyorum. Bunlar için ayrı bir oynatma listesi olacak. Bunları orada da orada ben özgür olacağım. Rahat rahat bunları üzerine konuşacağım. Nedenlerini anlatacağım. O da yakın zamanda olacak. üç ve dokuzda bölünme dedik. Rakam şeyleri aynı dedik. Yani yöntemi tamamen aynı. Neymiş o yöntem? Örneğin üç ile bölünme. Rakamlar A, B, C, D, E olsun. Yani beş basamaklı bu sayının rakamları A, B, C, D. Bunu arkadaşlar topluyorsunuz rakamları. Rakamlar toplamını üçe bölüyorsun. Kalan neyse o sayının da üçe bölümden kalan odur diyorsun. Bak dört yüz yetmiş beş sayısı üçe bölünür mü? Bölünmezse kaç kalır? Hemen anlayabilirsiniz. dört yüz yetmiş beşi üçe bölmeden üstelik. dört, yedi, beş. Topla on bir, beş daha ne geldi? on altı. Bak ben dört yüz yetmiş beşi üçe böleceğime on altı üçe bölerim. Hatta bir önceki videoda ne öğrendik? İzlediyseniz. Bunları toplamadan da ben aslında öğrenirim. Mesela dört demek benim için bir demek. üçe bölüyorum ya. üç bölümden kalanları yazıyorum. Bak yedi demek benim için bir demek. beş demek benim için iki demek. Topla bir, bir, iki, hatta şu bir, iki daha üç. Bu sıfır demek. Bak bir kalıyor. Ya da hocam bu kadar da değil yani. on altıyı da üçe bölüverelim yani. Evet bence de on altı bölü üç, beş bölüm kalan bir. Bizim burada ne umurumuzda değil? Bölüm umurumuzda değil. Bölüm olsa zaten sayıyı böyle dönüştüremeyeceğiz. Kalana bakıyoruz. dört yüz yetmiş beşi üçe bölünce bir kalıyormuş dedik. Peki hızlanalım biraz. Bunun kalan bir. iki bin kırk sekiz. iki bin kırk sekiz. iki, dört daha altı, sekiz daha on dört. Böl on dördü üçe kaç kalıyor? iki kalıyor. Efendim bak sayı büyük değil mi? Bunun için mesela çok güzel. Hani diğerlerini belki yine bölmek isterdiniz. Önemli değil derdiniz ama bunun için çok ciddi zaman kazandıracak. bir, bir, iki, iki daha dört, beş, sekiz. sekiz üçe böl. Kalan iki. Ya buradan şunu anlıyorsunuz. Demek ki yüz on iki bin yüz üçün üç bölümden kalan ikiymiş. Demek ki yüz on iki bin yüz bir üçe tam bölünüyormuş gibi cümlelerde kurabilirsiniz. Bir de dokuzla konuşalım. dokuz hakkında. Yine sayı A, B, C, D, E. Bunun dokuzla bölümden kalan yine arkadaşlar aynı bak. Rakamların toplamını alıyorsun. Bu sefer dokuza bölüyorsun. bin kırk sekiz dokuza bölünür mü acaba? Hemen anlamak için bin kırk sekizin rakamlarına bakıyorum. bir, sekiz daha dokuz. Bak sıfır diyebilirsin. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Çünkü çok daha büyük sayılarda çok daha büyük bir avantaj. Yani rakamları toplarken bile hata yapabiliriz arkadaşlar. Ne kadar basite kaçırabilirsek konuyu o kadar iyi. bir, sekiz daha dokuz, dört daha on üç diyeceğime bir, sekiz daha dokuz yani sıfır diyorum. Siliyorum orayı. Yani dokuz evinden kalan sıfır olduğu için yazmıyorum onu. Ne kaldı bak dört. dörtmüş.
Şöyle bir atayım. Bunları, bunlar müfredatta olmayan laflar. Şöyle diyelim. Şunu silelim. bin kırk sekizin dokuzla bölümden kalan dörtmüş diyelim. yetmiş iki sıfır yedi. Bak yine yedi iki daha ne yapıyor? sıfır. Ne kaldı? yedi. Bak yine yedi, iki daha sıfır, bir, üç daha dört, iki daha altı. altı kalıyormuş. Umarım anlatabilmişimdir. Peki dört yüz yedi x dört basamaklı sayının üç ile bölümden kalan iki demiş. Şimdi bunun üç ile bölümden kalan iki ise dört artı sıfır artı yedi artı x ile elde edilen toplamın üç ile bölümden kalan iki demektir. Bakıyorum dört yedi daha on bir, zaten şu an üçe böl iki kalıyor. Demek ki x sayısı ne olabilir arkadaşlar? sıfır olabilir. Değil mi? Bak sıfırı koydun çünkü zaten oluyor dedin. sıfır etkisiz bir şey koyabilirsin. Bir tane buldun ya, buradaki püf nokta şudur. Bir tane buldun. üç ile bölmekten bahsediyoruz. Bir dahaki arkadaşlar üç fazlasına gelir. Yani acaba x bir olsa sağlar mı, iki olsa sağlar mı diye düşünme. Bir tane bulduktan sonra üç, üç ekle. sıfır olabilir, üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir. Gerçekten mi? Bakalım bir tanesi için. dokuz olsun. yedi daha on altı, dört daha yirmi yaptı rakamlar toplamı. Rakamlar toplamı olan yirmiyi. Böl üçe acaba iki kalıyor mu? Evet, on sekiz değil mi? Tam bölünen kısım iki kalıyor. X'in alabileceği değerler toplamı demiş. Bunları topladım. on sekiz geldi. beş basamaklı sayının dokuz bölümünden kalan demiş bu sefer. Yine ne yapacağım? Rakamları toplayacağım. dokuz bölümünden kalan sekiz olacak şekilde ayarlayacağım. Zaten bakın iki, yedi daha dokuz, bunu sıfır aldım. sekiz daha sekiz. Zaten şu anda bu sayının dokuz bölümünden kalan zaten sekiz. A yerine sıfır alabilirim ya da kaç fazlası bu sefer? dokuza bölmekten bahsettiğim için dokuz fazlasını alabilirim. A'nın alabileceği değerler sıfır ve dokuzdur arkadaşlar. Sayının iki bölümünden kalan bir, üç bölümünden kalan iki dedi. Şimdi iki bölümünden kalan bir olduğuna göre arkadaşlar iki ile bölünme kuralı nedir? Son rakamdır. Son rakam ne olacak? Tek sayı olacak. Kalan bir olması için. dört, x, yedi, altı, y yerine bir yazayım dedim mesela. Bakacağım buradan x kaç geliyor diye. X, ama burada x artı y'nin alabileceği en büyük değer demiş. O zaman burada y yerine bir yazmaktansa arkadaşlar y yerine dokuz yazmayı tercih etmeliyim. dokuzu yazayım. Ama yine de bir kenarda da bunun bir küçüğü olan yediyi de deneyelim. Diğerleri daha küçük gelecektir diye düşünüyorum. dört, yedi daha on bir, altı, dokuz, on beş, yirmi altı yapıyor. Bu yirmi altı şu anda üç ile bölümden zaten iki kalıyor. Ne istiyordu? iki kalsın istiyordu. O zaman x sıfır, üç, altı, dokuz olabilir dediniz. Evet arkadaşlar, hiç bunu denememize gerek kalmadı. Bu dokuz iken bu da dokuz olabiliyor. Rakamlar farklı filan demiş mi diye bakıyorum. Yok. O zaman x ve y'yi dokuz dokuz aldığınız zaman ikisi de İki şart da sağlanıyor. X artı Y en büyük, zaten normalde iki rakam topla en büyük kaç gelir dese on sekiz gelir derdim ve ona ulaştık. beş ve on ile bölünebilmekten bahsedelim. beş ile bölünmede, on ile bölünmede yine niye grupladık? Çünkü ikisi de çok benziyor. Son rakama bakacağız. beş ve on için ikisi için son rakama bakacağız. beş ile bölünmede son rakamı beşe böldüğünüz zaman kalan neyse o. Zaten aslında ya doğrudan kalanı verecek. Yani son rakam sıfırdan dörde kadarsa ya da beşten dokuza kadarsa bir beşe bölmeniz gerekecek. Mesela bak yüz iki. Son rakam ne? iki. O zaman kalan iki. Bak altı. Son rakam altı. Böl beşe bir. Demek ki kalan bir. beş böl beşe sıfır. Demek ki kalansız bölünüyor. Son rakam bakmak yeterli. on ile bölünme benim en sevdiğim, bence herkesin en sevdiğidir. Neden? Çünkü son rakam doğrudan kalanı veriyor. sekiz kalıyormuş. üç kalıyormuş. Kalansız bölünüyormuş. Bu kadar basit. Rakamları farklı, on basamaklı. Bu sayının on ile bölümünden kalan altı. Bir soruda on ile bölümünden kalan verilmesi o soru hakkında çok ciddi bilgi verilmesi demek. Son rakamı sen bana vermişsin. Bak son rakam altı demiş oldu. Buraya hemen altıyı yazalım. Şöyle diyelim ki altı burası. Rakamları farklı olup da on basamaklı nasıl olur bir sayı? Her rakam kullanmak zorunda. Zaten on tane rakam yok mu benim? O zaman bakıyorum son bu x, çünkü başka da bak soru hakkında başka hiçbir şey yok. Başka bölünebilme kuralı da yok. Buradaki püf nokta bu. Rakamlar farklı on basamaklı demiş olması her rakamı kullanmasını zorlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aha sekiz yok. Değil mi? Bak sekiz yok. Demek ki x sekiz olacak. dokuz da burada. Evet, böyle bir soru. Rakamları farklı beş basamaklı beş sıfır A yedi B sayısının beş ile bölümünden kalan bir. Arkadaşlar bir sayının beş ile bölümünden kalan bir ise birler basamağı ya birdir, yani B ya bir olur ya da altı olur. Rakamları farklı dedi. Dikkatliyim. Bakıyorum B bir iken evet rakamlar farklı. altı iken de farklı. İkisini de eleyemedim. Yoluma devam ediyorum. dokuz ile bölümden de kalan dört olacakmış. Bakın. Şimdi beş sıfır A yedi B yerine biri yazdım. Rakamlar toplamı dedim dokuzda bölünme. Topluyorum. on iki bir daha on üç. on üçü dokuza böldüm. Şu an zaten dört kalıyor. O zaman A'ya sıfır verebilirim veya dokuz verebilirim. Rakamları farklı dedi. A o zaman sıfır olamaz. Çünkü burada sıfır kullanılmış durumda zaten. Çizdim. dokuz olabilir. Bu durumda A artı B ne olacaktır? on gelecektir. E, A artı B kaçtır dedi. E, buradan da gelecek belki. Nasıl olacak? Bakalım. beş, sıfır, A yedi, altı. Son rakamı altıyı yerleştirdim. Yine rakamları topluyorum. beş, yedi daha on iki, altı daha on sekiz. Şu an zaten dokuza tam bölünüyor. Biz dokuza bölünce dört kalsın istediğimiz için A yerine dördü yazdık. Başka bir şey olamaz. dokuz fazlası çünkü rakam değil. A yerine dört yazabiliyor muyum? Rakamlar farklı diyor. Evet, sorun yok, yazabiliyorum. A artı B ne oluyor? dört, altı daha on. İlginç. İki taraftan da ne geldi arkadaşlar? Zaten on geldi. A artı B o zaman kesinlikle ondur diyebildim. Geldik on bir ile bölünebilmeye. Bölünebilme kuralları içerisindeki en karmaşık olan belki budur arkadaşlar. Hatta bu beş basamaktan daha fazlasını da tercih edebiliriz ama ilk önce bunun üzerinden gösterelim. Sistem şu şekilde. Birler basamağından başlayarak arkadaşlar artı eksi artı eksi yazıyorum rakamların üstüne görelim. İlk önce A, B, C, D, E. Şimdi bu sayının on bir ile bölümünden kalanı arayacağız. Biz bunun yerine daha küçük bir sayı elde etmeliyiz ki değil mi? O sayıyı on bire bölmeyi tercih etmeliyiz. Onu nasıl elde edeceğiz? Birler basamağının üstüne artı yazdım. Onlar basamağı eksi oldu. Yüzler artı oldu. Yani böyle şekilde sola kadar sayı ne kadar devam ediyorsa artı eksi artı eksi koymaya devam edeceğim. Eksi artı. Şimdi artı olanlar toplandı. A artı C artı E. Bak kapat bunun parantezini. Araya eksi at. Aç parantez eksi olanları topla. Yani artılar toplamından eksiler toplamı çıkarılıyor. Eksiler de B ile D. Evet arkadaşlar, bu sonucun on bir ile bölümden kalan A, B, C, D sayısını on bir ile bölümden kalanmış dedik. Evet arkadaşlar, bu sayının on bir ile bölümden kalanını bularak başlayalım. Bunu biraz büyütelim. Bu, bu şekilde zorlanırız. Şöyle artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı yazdım. Artıları topluyorum bak. altı, yedi daha on üç, iki daha on beş, üç daha on sekiz. Eksi diyorum. Şimdi eksileri toplayacağım. dört, sıfır daha dört, dokuz daha on üç. on sekizden on üç çıkarttım. beş. Kalan beşmiş. Bu kadar. Buna bakalım. Yine bunu da büyütelim. Yazıyorum artı, eksi, artı, eksi sırayla. Toplayalım artıları. dört, iki daha altı, üç daha dokuz, sıfır daha dokuz, bir daha on geldi. Eksi yedi, beş daha on iki, iki daha on dört, dört daha on sekiz. E, eksi sekiz geldi. Eksi sekiz mi diyeceksiniz? Hayır. Bir sayının on bir bölümden kalan en az sıfır, en fazla on olur. E, bu eksi sekiz bu aralıkta değil. O zaman bir önceki videoda defalarca yaptık aslında. Ne yapmamız gerekiyor? Sayıya on bir ekleyerek buna denk olan, yani on bir bölümden aynı kalanını veren sayıyı bulmuş olacaksın. on bir eklediğin anda sıfır on aralığına geldiyse tamam diyorsun. Ne yaptı? Yaptı. Demek ki bu sayının on bir ile bölümden kalanmış dedim. Geldik aralarında asal iki sayının çarpımı olan sayılarla bölünebilmeye. Yani size iki ile bölünme, üç ile bölünme, dört ile, beş ile, sekiz ile, ne gördük başka? on ve on bir ile. Bunlar dışında soramaz mı? Sorar. Mesela altı ile bölünebilmeyi sorar. altı ile bölünmesi için diyeceksiniz ki altıyı çarpılınca altıyı veren aralarında asal iki sayı ve kendine ait bölünebilme kuralı olan iki sayı. altı ile bölünebilmek için bir kural oluşturabilir. iki ve üç. Mesela on iki ile bölünmek için. on iki, iki kere altı on iki değil mi? Ama iki ile altı arasında asal değil.
üç kere dört on iki. Evet, üç ve dört aralarında asal. üç ve dördün kendine ait kuralı da var. Süper olur. otuza bölünme otuz, altı, beş de aralarında asal. Ama altının kendine ait bölünme kuralı yok. Niye onu tercih edelim? üç ile on varken. Değil mi? Bak üç kere on otuz. Aralarında asal. üçün ve onun kendine ait bölünme kuralları var. kırk beş için beş dokuz, yetmiş iki için sekiz dokuz. Yani örnekler çoğaltılabilir. doksan dokuz için dokuz on bir, seksen sekiz için sekiz on bir gibi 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 uzatılabilir. Aradığın şey şu. Ben aralarında asal iki sayı seçeceğim ve bu sayıların çarpımı benim o bölen olacak sayımı vermesi lazım diyeceksiniz. O kadar. Bakalım nasıl örnekleyeceğiz. dört basamaklı iki x yedi y sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre, on iki ile tam bölünebildiğine göre üç ve dörde tam bölünüyorsun demektir, değil mi? Yani aslında soru uzun uzun sormak yerine kısaca sormuş oluyor. Normalde bu soruyu daha uzun sorabilirdi ama on ikiye tam bölünebildiğini söyleyerek kısaltmış oluyor. Yani nasıl daha uzun? İşte üç ile ve dört ile tam bölünebildiğine göre demek yerine on iki ile tam bölünebilir demiş oluyor. Ama biz üç ve dört ile tam bölünebildiğini anlamış oluyoruz. Bir sayının dört ile bölünebilmesi için son iki rakamının dört ve dördün katı olması lazım. Yani yetmiş iki olur ve yetmiş altı olur. iki x yedi y için diyorum ki ya iki ya altı. Diyeceğim ki y iki iken üç ile tam bölünecek ya şimdi. iki, yedi daha dokuz, iki daha on bir. Şu an üçe böl iki kalıyor zaten. bir desem üçe bölünür hale geldi. Sonra üç ekleyerek gittim. altı iken bakalım altı, yedi daha on üç, iki daha on beş. Şu an zaten üçe tam bölünüyor. O zaman sıfır, üç, altı, dokuz dedim. Kaç farklı x y ikilisi vardır dedi. bir, iki, dört, iki, yedi, iki gibi sayacağım. üç tane buradan, dört tane buradan toplam yedi tane x y ikilisi vardır diyebiliriz arkadaşlar. Bu sayıların kalanlı bölmeleri de olacaktır. Yani on iki ile tam bölünecek diye bir şey yok. on iki ile bölümden kalanı olduğu zaman ya da bir sayının on iki ile bölümden kalanı sorduğu zaman soru biraz daha karmaşıklaşacak. Onu artık bir sonraki video saklayalım diye buraya not düştüm. Hem ben unutmayayım hem siz bilin diye. Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Rakamları farklı altı basamaklı bu sayı hem otuza hem de kırk dörde tam bölünebiliyormuş. otuza tam bölünebildiğine göre üç ve ona. onla bölüm harikadır değil mi? onla bölünme dediği zaman son rakamı sana vermiş oluyor demiştik. Hemen diyelim son rakam yani C sıfırdır. altmış dört A beş B sıfır oldu sayımız. ona bölünme için çalıştık. üç ile bölünmede çok fazla alternatif geleceğinden biraz bekleteceğim ben bunu. kırk dört ile bölünme dört ve on bir. Şimdi dörde bölünme olayını çalışalım. Son iki rakam dörde tam bölünürse sayı dörde bölünüyordu. Yani buradaki B sıfır sayısı dörde tam bölünecek. Burada arkadaşlar sıfır sıfır koyabilirsiniz. Yani B sıfır verdiğiniz zaman tam rakamlar farklı diyor. Farkındayım, çizeceğim ama sıfır sıfır olduğu zaman sayı dörde tam bölünür. Bir dahaki dörde bölünecek sayı için dört eklemek gerekiyor. Ama bu sayı B sayısı birler basamağında olsaydı.
Burada ikişer ekleyeceğim. Hocam neden burada ikişer ekliyorum? Bu B sayısı arkadaşlar onlar basamağında. Onlar basamağındaki bir sayıyı iki artırmak sayıyı yirmi artırmaktır. Yani şu anda dörde tam bölünen bir sayı yirmi sayı eklediğin zaman da dörde tam bölünür hale gelecektir. O yüzden ikişer ekliyorum burada. iki, dört, altı, sekiz dedim. Şimdi burada rakamları farklı çalışalım. sıfırı diyemem. Birler basamağında var çünkü. iki olabilir. dört diyemem. altı diyemem. sekiz olabilir şu anda. B iki ve sekiz bunlar olabilir. Yazalım. altmış dört A beş yirmi sekiz içinde yazdım. Yani B sekiz iken B iki iken. Şimdi ne kaldı çalışacağımız? on bir ile bölünme çalışmadık. dört ile çalıştık ve üç ile bölünme çalışmadık. Şimdi üç ile bölünme çok daha fazla alternatif getirir. O yüzden on bir ile bölünmeye çalışalım öncesinde. Başladık. Artı eksi artı eksi artı eksi dedik. Artıları topladım. dört, beş daha dokuz, sıfır daha yine dokuz. Eksi deyip eksileri toplayıp artılardan çıkartacağız. altı, A iki. sekiz artı A oluyor arkadaşlar. Çıkartıyorum. bir eksi A geldi. İşte bu bir eksi A'nın on bire tam bölünmesi lazım. O zaman A ne olacak? bir olacak. Peki A bir. Burada neyi deneyeceğim biliyor musunuz şimdi? A bir oldu. Tamam, yani burada sayı netleşti. Sayı bu. Ama ne çalışılmadı? üç ile bölünme çalışılmadı. Eğer şu anda üç ile bölünemiyorsa bu sayı çizeceğim ben bunu. Diyeceğim ki olamaz yani bu üç ile bölünmüyor çünkü diyeceğiz. Bakalım rakamları toplayalım. üçün katı gelecek mi? iki, beş daha yedi, bir daha sekiz, on iki, on sekiz. Evet şu an geliyor. Tekrar diyorum bakayım. on, on sekiz. Evet şu anda üçe tam bölünen bir sayı elde ettik. O zaman A bir olabilir dedik. Bakalım buradan da gelecek mi? on bire bölünmesi için öncelikle artı eksi yazmaya başladık hemen. Artıları topluyorum. dört, beş daha dokuz. Eksiler topluyorum. altı, sekiz, on dört artı A bak. Bundan on dört artı A'yı çıkarttığım zaman eksi beş eksi A gibi bir şey geldi. A sayısı ne olması lazım? A'ya eksi beş versem sıfır olacak. Tam bölünecek ama A eksi beş olamaz ki yani. A bir rakam. Ne diyeceğiz? altı diyelim A'ya. Ne olur o zaman? Eksi beşten altı çıkar. Eksi on bir. Eksi on bir, on birin bir katıdır. Yani olabilir. O zaman A altı diyebilirim. Peki A altı olduğu durumda bu sayı üç ile tam bölünüyor mu? Bölünmüyorsa çizeceğiz. Alabileceği değerler toplamı demiş ama tek bir değer söyleyeceğiz. Bakalım altı, dört daha on, on beş, yirmi üç, altı daha toplam arkadaşlar ne geldi? yirmi dokuz geldi. Yani bu sayı bu haliyle üçe tam bölünmediği için A sadece ne olabilir? bir olabilir. Alabileceği değerler toplamı değil, alabileceği değer var. Olsun bir. Cevap bir olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videoda bölünme kurallarından bahsettik. Genel hatlarıyla tüm kuralları söyledik. Sıradaki videomuz biraz daha soru çözüm ağırlıklı olacak. Farklı tarz sorulara orada yer vereceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.